karşılayacağını hayal ediyorum ama... ...seni böyle sessiz yatarken görünce... ...bu oda benim cehennemim oluyor. En sevdiğin çiçekler. Aslında herkes çiçeklerin su düşünür ama... ...güneşe daha çok ihtiyaçları var. Yani bir şekilde biliyorum. Anlatacak ne çok şeyim var sana. Nereden başlayayım? Hayatımın sensiz bir anlamı olmamasından mı? Ömür boyu şurada başucunda oturmaya hazır oluşumdan mı? Hı? Söyle aşkım. Söyle ne uyandıracaksa ben onu anlatayım. ha? Kızlar değil mi? Onları merak ediyorsun aklın onlarda değil mi? İyiler. Benden nefret ediyorlar ama iyiler. Aslında ben bunu hemen değiştirebilirim. Yani sen de izin verirsen. Biliyorum onlara ağır gelecek. Ama hissediyorum yani o Doğu doğru olan bu sanki. Bunu sen de biliyorsun bence. Merak etme. Sen uyurken halledeceğim ben her şeyi. Seni bu hale getiren ne verecek hesabını kimselere bırakma. Ama sen de beni çok bekletme olur mu? in <laughs> güneşi arabayla çiğnemeden önce de böyle bekledin değil mi karanlıkta? Ne kadar bekledin? Bir saat, iki saat. Ha? Beni ancak böyle yıkacağını biliyordun ama değil mi? Çünkü beni sen daha fazla zarar veremezsin ama işte güneş bunu hiç hak etmeden de hiç. Seninle olan problemi halletmek için güneşe zarar vereceğimi düşündün galiba. Ne oldu? Sen bile inanmıyorsun değil mi kendi yalanına? Ne olacağını sanıyorsun Haluk? Yaptığımı itiraf edeceğim. Sen de kafama sıkacaksın ve rahatlayacaksın öyle mi? İtiraf et sonra düşünürüz onu. Bu kadar çaresiz olduğunu bilmiyorum Çaresiz değilim. Silah bende. Delilim var mı? Ben polis değilim. Senin yaptığını anlamak için delil toplamaya ihtiyacım yok. O zaman ben de diyorum ki... ...ben yapmadım. Yalan söylüyorsun. Tamam. Ne bekliyorsun o zaman? Çek tetiği, zıpkı bitsin bu iş. Yapamam sanıyorsun değil mi? Yaparsın. Yaparsın. Benim yaptığımı düşünmek kolay geliyor çünkü sana, yaparsın. ...düşmanın değil miyim nasılsa? Çekersin tetiği biter bu iş. Ama vicdanı seni rahat bırakır mı? İtiraf et. Adam gibi itiraf et, erkek gibi itiraf et. Biliyorsun değil mi? Herhangi biri olabilir bunu yapan. Sokaktan geçen biri olabilir. Alkollü bir adam olabilir mesela. Karanlıkta çarpıp kaçan birisi olabilir, herkes olabilir. Ama o zaman Vicdanı seni geceleri rahat uyutmaz. Çünkü güneşin bu halde olmasının asıl sebebi sensin ve bunu bal gibi biliyorsun. İtiraf et! Ben de olsam sonuç değişmeyecek. Güneş komada. Çünkü düşmanları olan bir adamla evlendi. Güneş komada çünkü senden boşanmak istediği için o evi tuttu. O evin önünde de sarhoş adamın teki ona çarptı. Kaçtı gitti. Güneş komada. Çünkü sana aşık oldu İstanbul'a geldi peşinden. Görüyorsun değil mi? Ne kadar kazırsak kazıyalım. Altından hep sen çıkıyorsun. Hep sen. O silahı da aslında kendi kafana dayaman gerektiğinin farkındasın. de sana samimiyetle bir şey itiraf edeyim mi? Karın için gerçekten çok özür Ya Ali'cim moralini bozmak istemem ama... ...seni bile dinlemeyip çekip giden bir seni biz nasıl toparlayacağız? Bilmiyorum Tuğçe. Aklıma bu geldi. Tamam bak olaya profesyonel bakalım biraz. Bir tane görevimiz var o da Selin'in moralini yüksek tutmak değil mi? Nasıl bir profesyonellikten bahsediyorsun? Ya biz palyaço muyuz? Hayır sen insanları eğlendirmek üzerine master falan yaptığında bizim mi haberimiz yok? Heh, kurabiyeler oldu. Neyse ki Nazlı iyi görünüyor en azından. Ya o da mı iyi değil? Aslı ya. Ben de uzanayım. Harika. Mükemmel bir gece bizi bekliyor yani. Ali kardeşim bak sen hiç moralini bozma. Biz bu gece şimdi Selin gelince güzel bir sohbet falan açarız. Hatta sessiz sinema falan oynarız ha. Ha bu yani. Sessiz sinema bravo ya. Ne var abi eğlenceli değil mi? Arkadaşlar sizi buraya kavga edip ortamı gerin diye çağırmadım. Geldi. Geldi. Doğal davran doğal davran. Aman efendim, kimler gelmiş, kimler gelmiş? Aa, canım arkadaşım Selin, seni ne kadar özledim ben. Gel bir sarılayım sana. Canım benim. O değil, zayıflamamış mı ya? Tığ gibi kalmış. Maşallah manken ha, manken manken. Maşallah. Hoş geldin canım. Hadi gençler otursanız otursanıza. Kurabiye yaptım. Annemin tarifi hem de mis gibi oldu mis. Çayları da ben doldurdum. <laughs> Hepiniz toplanmışsınız. Evet toplandık. Ne iyi etmişiz değil mi? Niye? Ee, ne bileyim sohbet ederiz. Eğleniriz. Sessiz sinema falan oynarız dedik. Yoksa nereden geldi bu fikir aklına, çok güzelmiş. Yani siz buraya eğlenmeye geldiniz yani. Sabahki konuşmalarımızdan bunu mu anladın Ali? Sadece bir fikirdi Selin. Tamam, eğlenelim o zaman. İki kelime, birinciyi anlatıyorsun. bağlamak sürüklenmek mahkum esir Dudaklarını oynatma. Ya dudaklarını falan oynatmıyor. Görüyorum abi yalan mı söyleyeceğim?